İstanbul'un en etkileyici tarihi yapılarından biri olan Yerebatan Sarnıcı, 532 yılında Bizans İmparatoru Justinianus tarafından yaptırılmıştır. Sarnıç, şehrin su ihtiyacını karşılamak için inşa edilmiş ve Bizans döneminde Topkapı Sarayı ve Ayasofya gibi önemli yapılara su sağlamıştır. Yerebatan Sarnıcı'nın tarihi hakkında bazı önemli bilgiler. Sarnıç, Stoa Bazilikası'nın altında yer aldığı için Bazilika Sarnıcı olarak da bilinir. 140 metre uzunluğa, 70 metre genişliğe ve 8 metre yüksekliğe sahip devasa bir yapıdır. Yaklaşık 80 bin metreküp su depolama kapasitesine sahiptir. Sarnıcın 336 adet mermer sütun ile desteklenmektedir. Bu sütunların birçoğunun başlıkları farklı tarzlarda süslenmiştir. Sarnıcın güneydoğu köşesinde Medusa ve Gorgon figürlerinin yer aldığı iki sütun bulunur. Bu sütunların Roma döneminden kalma antik eserler olduğu düşünülmektedir. Yerebatan Sarnıcı 1987 yılında restore edilerek ziyarete açılmıştır. Günümüzde İstanbul'un en popüler turistik yerlerinden biridir. Sarnıç'ta tekne turları da düzenlenmektedir. Yerebatan Sarnıcı'nın tarihi önemi. Yerebatan Sarnıcı, Bizans mühendislik ve mimarisinin en önemli örneklerinden biridir. Sarnıcın devasa boyutları ve etkileyici atmosferi, Bizans İmparatorluğu'nun gücünü ve ihtişamını yansıtmaktadır. Sarnıç, İstanbul'un tarihi ve kültürel mirasının önemli bir parçasıdır.